Bir numaralı örneğimizi çizerek başlıyoruz. Klavyeden L yazıp Enter'a basıyoruz. Ekranda herhangi bir noktaya tıklayıp mouse'umuzu sağ tarafa doğru çekiyoruz. Çizgimizin düzgün çıkması için F8 tuşuna basıyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi çizgimizi sağ tarafa doğru çektiğimizde düzgün bir şekilde oluşuyor. F8'e tekrar bastığımızda düzgün olmayacaktır. F8'e basıp düzgün hale getiriyoruz. Sağ tarafa doğru çekip 110 yazıp Enter'a basıyoruz. Yukarı doğru çekip 25 yazıp Enter'a basıyoruz. Sol tarafa doğru çekip 15 yazıp Enter'a basıyoruz. Ve sırasıyla bütün çizgilerimi oluşturuyorum. Yönlerini belirtip mesafelerini girerek. İşlem bittikten sonra komuttan çıkmak için ESC tuşuna basıyoruz. Şimdi ölçerek çizdiğimiz şekli kontrol edelim. Ölçülendirme menüsünden Linear veya çekme menüden Dimension'a tıklayıp Linear'a tıklıyoruz. Ölçmek için ölçümünü alacağımız iki ucun bitim noktalarına tıklıyoruz. Üçüncü olarak tıklayacağımız yer ölçünün kalacağı yerdir. İlk çizdiğimiz 110'luk çizgimiz. Komuta tekrar tıklıyoruz. Ölçümünü alacağımız iki uç nokta. Bu şekilde yanlış çıkması ESC tuşuna basıp tekrar komuta tıklayalım. Daha net bir şekilde yakalayalım. Tekrar bakalım. Yanlış yakaladığımız zaman ESC tuşuna basıp tekrardan komuta girip daha net bir şekilde yakalayabiliriz. Komuta tıkladıktan sonra bir defa Enter'a basıp ölçümünü almak istediğimiz çizgiye de tıklayabiliriz. İki ucu tıklamak yerine komuta direkt tıklayıp bir defa Enter'a basmak ve ölçümünü alacağımız yere tıklamak da yeterlidir.
Komuta tıkladım, bir defa Enter'a bastım ve ölçümünü alacağım yere tıklıyorum. Şeklimiz bitti. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere.